Adem'in varisine selam olsun. Nuh peygamberin varisine selam olsun. Allah'ın dostu İbrahim'in varisine selam olsun. İshak ve Yakup peygamberlerin varisine selam olsun. Selam olsun. Adem'in varisine selam olsun. Nuh peygamberin varisine selam olsun. Allah'ın dostu İbrahim'in varisine selam olsun. İshak ve Yakup peygamberlerin varisine selam olsun.
Adem'in varisine selam olsun. Nuh peygamberin varisine selam olsun. Allah dostu İbrahim'in varisine selam olsun. İshak ve Yakup peygamberlerin varisine de selam olsun. Doğru sözlü Yusuf'a selam olsun.
Selam. Sen de kimsin?
Seni korumakla görevli biri. Seni korumakla görevli biri.
Biricik Allah'ın bir habercisiyim. Görevim seni korumak ve sakinleştirmek.
Kardeşlerim beni kuyuya atıp gittiler. Onlar beni dövdü. Bana büyük acılar yaşattı.
Biliyorum. Allah'ın izniyle bütün yaraların tek tek iyileşti.
Kalbimdeki acılar nasıl iyileşecek? Onlar bana zulmetti.
Ceza görmelerini mi istiyorsun?
Hayır, hayır. Onlar benim kardeşlerim. Peki neden bana düşman oldular? Onlara ben ne yaptım?
Kardeşlerin çok kötü bir şeyin temelini attı. İsrailoğulları sana ve babana reva gördükleri bu zulmü diğer peygamberlere de reva görecekler. Birçok peygamberi üzecek, başkalarını da ne yazık ki öldürecekler. Hiçbir peygamber onlardan rahat yüzü görmeyecek. Artık her şey kötü olacak.
Onlar için endişeleniyorum. Onlar tövbe etmeli.
Yakın bir gelecekte onları tövbe etmeye zorlayacaksın. Kardeşlerine hükmedecek ve onlara öğüt vereceksin. Senin de görevin bu olacak.
Beni yalnız bırakma. Çok korkuyorum.
Yusuf, zorluklara alışmalısın. Unutma, kuyunun dibine düşmeden yüksek makam ve mevkilere asla yükselemezsin.
Babam beni peygamberlikle müjdelemişti. Bu vaat ne zaman gerçekleşecek?
Sen burada kuyunun dibinde Allah'ın koruması altında gönlünü hoş tut. Bu sözün gerçekleşeceği vakit çok uzak değil. Bilmelisin ki Allah seni kuyuda bırakmak için değil, peygamberler makamıyla şereflendirmek için yarattı. Bunu asla unutma.
Allah seni peygamberlik için yarattı. Allah seni kendi katında yüceltmek için yarattı.
Biricik Allah'ın habercisi. Neredesin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.